Evet, cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar, bugünkü tanıtımımız komple Osmanlı, orijinal Osmanlılar, orijinal birinci sınıf üst düzey kalite damlalar. Gördüğünüz gibi tamamı orijinal Osmanlı sıkma kehribarlarımız. Evet, hepsi efsane, hepsi koleksiyonluk, altın püsküllü. Evet, üst düzey bir kalite. Yani fiyatını söyleyeceğim ama inan fiyatını da söylemeyeceğim. Yani düşündüğünüzün belki yanından bile geçmeyecek. Özel muazzam parçalar, muhteşem parçalar, özel parçalar. Hepsi birbirinden üst düzey parçalar. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi altın püsküllü, orijinal alazon damarlı. Hepsi birinci sınıf üst düzey kalite. Evet, şöyle gördüğünüz gibi altın saatlerimiz de var. Şöyle altın saatlerimiz de mevcut değerli dostlarımız. Evet, bu koleksiyona sahip olmak isteyen özel bir yatırımcı dostumuz varsa benim başım gözüm üstüne. Yatırımcı bir dostum varsa evet, bunun hepsini tamamını verebiliriz. Yaklaşık üzerinde yani olmasa da bir yedi yüz elli gram da üzerlerinde altın mevcuttur değerli dostlarımız. Tespihlerimizin üzerinde en az yedi yüz elli gram da altın mevcuttur. Yani tespihler olsun, saatler olsun, on sekiz ayar altın saatlerimiz olsun, on dört on sekiz ayar altın saatlerimiz olsun. Yani ortalama yedi yüz elli gram, e, altın üzerinde mevcuttur. Bu koleksiyona sahip olacak bir dostumuz varsa inan yardımcı olacağım. Ama satmama kaydıyla bu koleksiyonu almak istiyorsa yani bence yani kendi görüşümce almasını isterim. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani bugün değil de mesela üç sene sonra, beş sene sonra inan elli katını alamaz. Çünkü bunların nesli artık bitiyor. Şu Osmanlıların nesli bitmek üzere. Yani bunu kıymetli bir dostumun almasını isterim. Tabii ki e, imkanı varsa kesinlikle yani araba almasın, ev almasın. Yani bunu alsın. Samimiyetimle söylüyorum. Yani dediğim gibi beş sene sonra inan elli katına bulamaz artık bu malları. Çünkü bunların artık nesli tükeniyor. Evet, şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Evet, yani fiyatını şöyle söyleyeyim. Fiyatını ben ee, WhatsApp şey e, özelden de görüşebiliriz fiyat olarak. Fiyat aralığını söylemeyeceğim. Almak isteyen bir dostumuz varsa tamamını almak şartıyla, bak bir daha söylüyorum. Tamamını almak şartıyla böyle bir güzel bir kardeşimiz varsa inan fiyatında yardımcı olacağım. üçe beşe de bakmayacağım. Vereceğim gitsin hepsini. Evet, şimdiden alıcısına hayırlı olsun inşallah. Allah'a ısmarladık.